Kahramanlık ne yalnızca bir yükseliş ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Bunun için ölüme bir atılış gerekir. Kahramanlık bu atılıştan sonra bir daha geri dönmemektir. Dönmediler. Dönmeyi de düşünmediler. Bize istiklal ve istikbalimizi hayatlarıyla armağan eden kahramanlarımız bir daha geri dönmediler. Nasıl olsa öleceklerdi. Oysa şimdi hala yaşıyorlar. Biz bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale kahramanlarımızı yad etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bundan yüz altı yıl önce, çok değil, bir asır altı yıl önce, yüz binlerce vatan evladı bu vatanın bedelini ödemek üzere Çanakkale'ye çağrılmıştır. Amacımız geçmişteki savaşların zaferleriyle mutlu olmak değildir. Eğer amaç vatan savunması ise, eğer amaç hürriyet davası ise, bir ölüm kalım mücadelesi ise buna savaş diyemezsiniz. Ve bunu anlatmak boynumuzun borcudur. Çünkü vatan dediğimiz bu toprak bedeli, diyeti ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlat, derdim ki geldiler, gördüler, döndüler.
Geldiler. İngiltere'si, Fransa'sı, Rusya'sı ve beraberinde getirdikleri binlerce sömürge askeri bizleri tarihten ve bu coğrafyadan silmek üzere geldiler. bin yetmiş birden beri gelenler bu defa alayı geldi. Gördüler, gördüler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değildir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan onları karşılayan asil ruhtur. Mustafa'lardır, Kemallerdir, Mehmetlerdir. Gençler, gençler, bu öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölürüm diyen insanların asil ruhudur. Davaları büyüktü. Vatan davasıydı çünkü. Toprak kan ile yoğrulmuş ve can ile ödenmişse bedeli artık adı vatandır. Bu bayrağın altında, bu bayrağın altında konuşuyorsam şu an ve hepimiz ciğerlerimize nefes çekiyorsak bir bir, unutmayın gençler, birileri nefesini kaybettiği içindir. Biz bu hürriyetimizi, bu özgürlüğümüzü onların sayesinde yaşıyoruz. Ve bu yüzden nereden geldiğimizi, ne yapmamız gerektiğini çok iyi, çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ve döndüler diyorum, döndüler. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir. Maneviyat maddiyatı yenmiştir. Ve gençler, özgürlük, özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zinciri kırılmıştır. Ve o gidenler, o kahramanlarımız, o şehitlerimiz, o yüz binler canlarını düşünmeden bu toprağa verenler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyin. Onlar diridirler.
Ve ben diyorum ki ve ben diyorum ki şu an bizim aramızdalar, yanımızdalar, içimizdeler. Onların taşıdığı asil ruh bizlerin damarlarındaki asil kandadır. Ruhları şad olsun.
Bravo.